Sıradaki. Buyurun, ne istiyordunuz? Önce sepetinizi alın ve ne istiyorsanız doldurun. Lütfen müşterilerimizi almayınız.
Evet.
Tamam, paranız bir milyar miniş dolar.
Al.
Teşekkürler.
Çok güzelmiş. Çıldırıyor. Çok güzel.
Merhaba. Ben müşterimiz. Ne isterdiniz? Lütfen doldurunuz.
Bu kadar.
Tamam, paranız sekiz yüz miniş dolar.
Alın.
Teşekkürler. Evet, alacaklarınızı alınız. Yeni eşyalarımız geldi.
Bu kadar istiyorum. Zaten zenginim.
Kaçayım bari buradan. Seyircilerimizin dikkatine. Lütfen yerlerinize oturunuz. Tiyatro başlıyor. Oh, merhabalar.
Size bir güzel, güzel bir gösteri yapacağız.
Biri lazım bize. Kim gelmek ister yanımıza? Ben, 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 ben. Ben, tamam. Ben, ben. Lütfen sen gel. Evet, şimdi sizi saklayacağız. Buzdolabını veriniz. Şöyle gösterelim. Kapatıyoruz. Kapattık. Şimdi hazırsanız geri açacağız. Evet, açıyoruz. Sonsuza dek başka birine dönüştü. Çıkın. Ya bana ne oldu? Ben kimim ya? Siz tekrar hayata dönmüş bir insansınız. Oo. Evet, aslında <laughs> tiyatromuz bu kadarmış o zaman. Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bye.